Size merhabalar arkadaşlar. Ebrar Duru uyuyor. O yüzden böyle sessiz konuşuyorum. Uyanmasın Ebrar Duru. Piş, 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 piş. Ay uyandın mı ya? Ay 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 ay. Ay bebeğim uyandı, bebeğim uyandı, uyandı. Duy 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 duy, bunu kaldıralım, duy duy duy. Ay uyandı mı benim bebişim? Ay! Emziği niye çıkarıyorsun ama bebiko? Al bakalım emziğini. Al bakalım. Hadi piş, piş. Hadi uykuya da. Aa! Seni yaramaz kız. Al bakalım. Piş, piş, piş. Aa, arkadaşlar uyudu. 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 Ay, ay bununla da oynuyor. Bunda oyun var. Oyun oynuyor bununla. Alayım bari elinden. Ay gene emziği çıkardı. Uyanmasa bari. Uyanmasa bari. Piş, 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 piş. Ay! Kız yine mi uyandın kız? Emziğini niye çıkarıyorsun? Al bakalım. Tatlı kız, ballı kız, tatlı. Ha? Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Sen oynuyor musun onunla? Agucuk kukucuk, agucuk kukucuk, agucuk kukucuk. Tatlı tatlı, ballı ballı. Ay yerim. Ay bu ne tatlı bir kız. Ay bu ne tatlı bir kız. Ay çok tatlı. Evladım sana bir hediyem var biliyor musun?
Duda.
Duda. Tada! Sana kulaklık aldım. Takalım mı kulağına? Kız ısırma kız. Tak tak takalım kulağına, tak kulağına. Tak bakayım. Hı. Bak bunlara basınca ne oluyor biliyor musun?
Do da da.
Bas bunlara. Tut iki elinle. Bas şimdi. C E. Bunu da bas. C E. Gördün mü? Göremezsin, kafana taktın, nasıl göreceksin? Dur bak. Şöyle bas, gör. Bak. Aa! Bir daha bas, ikisine birden bas. İkisine birden bas. Nasıl güzel mi? Beğendi mi benim kızım?
Da da.
Beğendi mi benim kızım? Benim tatlım, benim Lokumum benim bebeğim, benim bebeğim. Ne yapıyorsun bakayım? Hı? Hadi uyku vakti, tamam hadi uyku. Hadi yeter. Yeter. Yeter hadi. Hadi Örtelim bunu, hadi uyusun. Heh. Aa. Uyanmak yok. Ya sen ballı mısın? Sen tatlı mısın? Ay emziği için mi olur? Al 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 al. Hoppa. Hı. Hı, hadi uyu bakalım. Ay! Düşüyordu az daha. Kız düşme, kız düşme. Pupudik pupudik. Ay! Kız. Al sana bebek al. Al bebek. Al bebek. Ay ne düştü? Al. Al oyna onunla hadi. Ne oldu? <laughs> Ay atma bebeği. Kız bebek kucağında duysun bebek. He, duysun mu? Kız. Kız gene düşüyorsun bu tarafa. Aa. Kız sen bebeğini yattın. Kız sen bebeğini yattın. Kız sen bebeğini yattın. <laughs> Ay! Evet, kızımın şimdi mama saati. Evet, çıkar bakalım emciğini. Çıkaralım emciği çünkü mama yiyeceğiz. Al bakalım. Al bakalım. Aa, kız. Aç ağzını, aç aç aç. Aa, kız. <laughs> Aç ağzını, uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Al. Al, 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 al. Bir tane daha. Hop. Bir tane daha. Hop. Evet. Şimdi mamamız bitti. Şimdi sana bak ne vereceğim. Minik bir tırtıl. Oyna bakalım onunla. Al. Aa, ağzımıza sokmuyoruz ama. Oynuyoruz onunla değil mi? Tırtıl tırtıl.
B, 2, T, P, U, D, B, B, U, P, K, B, Z, B, B, 2.
Aferin sana. Sen renkleri mi söyledin yoksa onları saydın mı?
Renkleri de söyledim. Şimdi de saydım.
Oh, yiyelim ben kızımı.
1, 1, 2, 3, 3, G, B, D, V, Y, B, G, B, N, V, S, P, B, D, B, N, S, U, B, D, Y, B, T, P, Y.
Aferin sana. Aferin sana. Tatlı kız, ballı kız. Aa, ağzımıza sokmuyoruz ama, tamam mı?
Du.
Oynuyoruz onunla. La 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 la. Minik tırtıl, minik tırtıl, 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 tırtıl. Aa, düşmüyoruz. Hadi şimdi uyku vakti, hadi. Hadi. Hadi şimdi uyuyoruz, hadi. Hadi al bakalım emziği. Al bakalım emziği. Ay ters koyduk. Al bakalım emziği. Heh, şimdi uyku vakti. Piş, piş, piş. Aa. Piş, piş, piş. Arkadaşlar, Ebrar Duru uyudu. Videoyu burada kapatıyorum. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dada.
Tatlı.